Çok değerli dinleyenlerim, öncelikle hepinizi Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Mübarek Kurban Bayramı'nın yaklaşması nedeniyle sizlere kısaca kurbandan ve vekaleten kurban kestirmenin öneminden bahsetmek istiyorum. Kurban, kulu Allah'a yaklaştıran ibadettir. Kelime anlamı kurban yaklaşmak demektir. Yani bizim kurbanlarımız bizi Allah'a yaklaştıracak. Kurbandaki asıl gaye budur kardeşlerim. Bu nasıl olacak? Eğer bizler Kurban Bayramı'nda sevindiğimiz o güzel günlerde kurban hisselerinden, paylarından ihtiyaç sahiplerine yakında olsun uzakta olsun ulaştırıp onların gönüllerini kazanıp dualarını alıyorsak işte o zaman bizim kurbanlarımız da bizi Allah'a yaklaştırmış oluyor kardeşlerim. Aksi takdirde Yüce Rabbimiz Hac suresi otuz yedide şöyle buyuruyorlar bakın. Len yenalallaha luhumuha ve la dima'uha velakin yenaluhu takva minkum. Sizin kurbanlarınızın etleri ve kanları Allah'a ulaşmaz. Allah'a sizin takvanız ulaşır diyor. Kardeşlerim, kurbanda takvayı nasıl anlamamız gerekiyor? Bir, öncelikle kesilen kurbanlar Allah için kesilir. Allah rızası için kesilir. Gösteriş ve riyadan uzak olacak kardeşlerim ki En'am suresi yüz altmış ikide de Rabbimiz şöyle buyurdular. Kul inne salati ve nusuki ve mahyaya ve memati lillahi rabbil alemin. Ya Muhammed şöyle söyle. Muhakkak benim namazım, kurbanım, hayatım ve ölümüm alemlerin Rabbi olan Allah içindir. Bakın görüyor musunuz? Kurban Allah için olacak. İkincisi, <clears throat> kesilen kurbanla ihtiyaç sahipleri sevindirilecek. Değerli kardeşlerim, üçüncüsü, akrabalarımızla, komşularımızla Kurban Bayramı'nda bir araya gelip kurban etinden birlikte yiyerek kaynaşmaya, muhabbete vesile olacak. İşte kurbanda takvayı lütfen böyle anlayalım ama özellikle ve özellikle ihtiyaç sahiplerini sevindirmemiz gerekiyor. Bir kurban bayramı sabahı Yüce Peygamberimize harçlanmış kurban etinden ikram etmek isterler. Yüce Peygamberimiz kurban etini getirenlere sorar. İhtiyaç sahiplerine ulaştırdınız mı? Hayır ya Resulallah, önce size ikram etmek istedik. Yüce Peygamberimiz bu ikramı kabul etmez, düşünebiliyor musunuz? Önce gidin ihtiyaç sahiplerini ikram edin, onları doyurun, onları sevindirin. Sonra diyorum bana getirin. Kardeşlerim, bu hassasiyeti gösterebiliyor muyuz? Göstermemiz gerekiyor kardeşlerim. Göstermemiz gerekiyor. Ve kurban etinden İhtiyaç sahiplerine ikram ederken dikkat etmemiz gereken en önemli husus da şudur bakın. Kurban etinin yumuşak taraflarını alıp da kemikli tarafını fakire göndermek yok. Onu rencide etme, mahcup etme hakkına sahip değiliz kardeşlerim. İşte o zaman ne olur biliyor musunuz? Bizi Allah'a yaklaştıracak olan kurban bizi Allah'tan uzaklaştırır. Allah muhafaza eylesin. Onun için ihtiyaç sahibine kurban etinin güzel tarafından ve erken saatte ulaştırmamız gerekiyor değerli kardeşlerim. Bir de ihtiyaç sahibi olan insanın namaz kılıyor mu, kılmıyor mu diye bir soru soramayız. Hangi mezhepten de bir soru soramayız. Hatta hangi dine mensup diye de bir soru soramayız. Çünkü Hazreti Ömer'in rivayete göre en yakın komşusu bir Yahudidir. Hazreti Ömer kurban kestiği zaman kurban payından kendi eliyle götürür, Yahudi komşusuna ikram ederdi kardeşlerim. Onun için kurban etinden gayrimüslimlere de ikram edilir. Çünkü burada asıl olan ihtiyaç sahibini sevindirmek ve bayramın güzelliğini yansıtmak kardeşlerim. Şöyle diyebilirsiniz, hocam biz çevremizde kurban hissesi verecek fakir bulamıyoruz. O zaman gelin kardeşlerim, Diyanet İşleri Başkanlığı ve Türkiye Diyanet Vakfı kurbanını paylaş, kardeşinle yakın, yakınlaş parolasıyla yıllardır yurt içinde ve yurt dışında vekalet yoluyla kurbanlar kestiriyor bakın. Gelin o zaman kurbanınızı vekalet yoluyla yurt dışında ve yurt içinde kestirin.